Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Fortnite videosuyla daha bugün sizlerle beraberiz arkadaşlar. Tatil günü Fortnite'da umarım akmayı planlıyoruz. Silah büyük güzel çıkmayacak burada zaten ne zaman çıktıysan. Şurayı kıralım. Balık tutarken balık harici her şeyi tutuyor. Geç ya. Çok güzelsin bebeğim. Harikasınız. Lan kim o? Aa. Tavuk şaşken öpülür hesabı. Yani sevilir diyecektim arkadaşlar. Bunu da alalım. Bunları nereden buldun sen böyle ya? Skorpiyon görevi var mıydı acaba? Bunu da içeyim. Böyle avantaları seviyorum arkadaşlar. Tavuk şaşken öpülür videomu izlemediyseniz de onu da izleyin arkadaşlar. Bazen böyle davranmak istemiyorum ama maalesef bazen gerekiyor. Çünkü One Man Squad oynuyoruz. Şeyi de alalım. Evet, gayet güzel. Bir tane akçemiz var. Karakter saçmaladı bir ara. Oyunun bug'ını bulmuş olabiliriz. Evet, burası gayet iyi durumda. Şu Scorpion'u denemek istiyorum aslında ama. Biri geldi. Sana yediremeyeyim lan ben onu. Nereye gidiyorsun?
Arkadaş bana takip edecek büyük bir ihtimal. Ama biz alana girmekte fayda var. Ama bende bu var. Tadına bakmak ister misin? Ses etmemek lazım. Neredesin? Sana bir tane keskin sıkmak. Egzotik bastı. Havada 25 daha yedin dostum. Ne oldu? Sen öyle raşlanmaz, böyle raşlanır dostum. Neredesin sen? Sana iki tane daha sıkaydım ben keskin nişancıyla. Kimsin sen? Zekalı. Kurbağa mısın? Nesin? Ne anlamadım ki seni. Ama neyse, mermimi getirdin bana. Sen teşekkür ederim. Yardımların için. Şeyi merak ettim. Nereye gitti? Neyse alan oynayalım. Zaten 16 kişi kaldı. C dermiş bana şimdi. Daha önde adam var.
Dur orada. Biraz sık ona, sık ona devam et. Çok güzel, 85 yedim. Bana sıkma gerizekalı. Ama bak. Tamam sen istedin bunu oğlum. Ha, açı alıyor. Bak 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 bak. Gel oğlum gel. Ay sıçayım, arada kaldık ya. Çık abi çık. Çık, burada olmaz. Arada kaldık, olmaz burası. Hemen şu İndin indin, gördüm ben seni. Gördüm ben seni, gördüm. Bak bak bak, artıca bak. Hadi yaklaş oraya.
Ne oldu? Ha? Araban elinden mi gitti dostum? Hayatta kalma çabası diye bunu der. Ed Stafford gibiyiz. Hayatta kalma çabası veriyoruz. Az daha dayan, şuradan aracı değiştireceğim. Bir tane denk gelmez mi lan? Şuradan güzellik yapmamız lazım. Dur. Bot sen sıkma, sen yerimizi belli ediyorsun. Biri daha darladı onu. Darla oğlum, darla. Arkalamaya mı çalışıyorsun? Almaya çalışıyor. Neredesin? Midas. Pus oraya Midas. Pus Midas. Pus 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 pus. Herif buraya çıkmazsa. Midas açı vermiyor bana ya. Midas bir göster kendini bana. Black Panther burada. Seni bir görsem buradan. Gördüm seni. Bu beni fark etti şimdi buradan. Orada biri var sanki ya. Orada biri var. Dur dur dur, çıkma Sub-Zero. Dur Sub-Zero. Ben en güvenli alan.
Evet, şu an yerimiz gayet iyi. <laughs> Görmeden gittin. See you bebeğim. See you. See you bebeğim sana. Black Panther işim bitti. Seni bir sonraki lobide bekliyorum. Seni de gördüm. See you later bebeğim. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. O yüzden sana ne yapıyorum? Dans ediyorum. Güzel maçtı. Avanta birincilik diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Güzel maçtı. Midas. Black Panther'ı da avladık. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
So delicious like them ice cream bars. Finger licking, double dipping in them maraschino. Now if we talking whipping cream, I got a bunch of cash now.